Herkese merhaba arkadaşlar. İMÜ Sinema Kulübü'nün bu haftaki podcast'ine hoş geldiniz. Ben sunucunuz ve sabit konuğunuz İlayda. Bugün yanımda yönetimden Emir ve yönetimden, pardon, başkanımız Ceren var.
Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz. Zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederim. Bugünkü filmimiz, aslında haftanın filmi Machinist. 2004 yapımı. Bir sonunu önceden tahmin edebiliyor musunuz filmi gibi bir şey. Hemen konuştuk. Ardından da podcast'imizi çekmeye geldik. Reklamının da Christian Bale'in ne kadar zayıfladığıyla yapan bu filmin ilk sorusuyla başlıyorum. Sizce filmdeki redemption, filmdeki tövbe teması inanca bağlı ya da dini bir tema üzerinden işleniyor muydu? Bunu hiç fark ettiğiniz bir yer oldu mu filmde? Emir?
Açıkçası ben bu kavramları birbirinden ayırmayı çok sevmiyorum.
Hı hı.
Çünkü bana göre bir insanın dini önce kendi vicdanı. Dolayısıyla kesinlikle dini bir tema olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sürekli vicdani bir çelişki içerisinde çocuğa çarpıp kaçacak kadar erdemsiz bir insan bu. Aynı şekilde bunun suçluluğunu çekecek ve bunun sonucunda uykusuzluk çekecek. Ardından da halüsinasyonlar görecek ve en nihayetinde hapse girecek, itiraf ederek hapse girecek bir kişi. Dolayısıyla erdemli ya da erdemsiz, vicdanlı ya da vicdansız bu kavramların arasında bir yerde sıkıştığını düşünüyorum.
Hı hı.
Genel yorumum bu şekilde. Dini perspektiften bakınca açıkçası vicdan kavramı yerine dini taraftan bakmak çok fazla bu film için uygun değil.
Evet, ben de senin dediğin gibi düşünüyorum. İzlerken de mesela atıyorum bir tane Hristiyanlığa bağlı bir kilise falan gibi görürüz ya da bir peder resmedilir diye baktım ama hiç öyle bir şey görmedim mesela ben. Ceren?
Ya ben şöyle son sahne için çok şey diye düşündüm. Bir anda huzura eriyor ve uykuya daldı. Kendini teslim ettikten sonra uykuya daldığı sahnede inanılmaz ışıklar içinde, beyazlar içinde sanki böyle nur içindeymiş gibi. Yatıyor, uzanıyor yani eğiliyor biraz daha. Çok sanki öbür dünyaya erişmiş gibi hissettim ve normalde Araf çok gri şekilde tasvir edilir ya, siyahla beyaz arası şeklinde. Film boyunca çok fazla gri tema vardı. Film sürekli gri tonları üzerinden sahnelerin renklerinin bastırıldığı bir anlatımla ele alınıyordu ve o sahnede bir anda beyazlar içinde olması sanki öbür dünyaya erişmiş, huzura erişmiş, kendi cennetine ulaşmış gibi bir yorum yaptım kendi içimde.
Hı hı.
Aynı şekilde gelen insanların yorumlarından da eklemek istiyorum. Çok fazla kişi teslimiyet olduğunu, vicdan azabının rahatlamış olduğunu, huzura kavuştuğunu söyledi. Fahri de bizim kulübümüzün koruyucu ruhu diyelim.
Gılgamış Destanı'ndan değindi birazcık ve uykusuzluğun 7 gün 7 gece boyunca uyumamanın ölümsüzlüğe erişme olduğunu ve bunun bir şekilde başarılmamasının da hani ölüm, ölmek olarak da benzetilebileceğiyle alakalı yorumlar yaptı. Ben böyle düşünüyorum.
Tamam. Bir diğer sorum sizin için. Özellikle Emir'e soruyorum bunu ben. Sence Trevor karakteri bütün film boyunca yaşadıkları, kendine çektirdikleri nedeniyle yeterince ceza ödemiş olmuyor mu? Yani hukuki yollardan da sence bir ceza ödemeli mi Trevor? Yoksa hani zaten cezası ödenmiş midir? Bunu ben çok merak ediyorum.
Yani bu soru aslında hukuk felsefesinde temel sorularından biri.
Ya.
Aynen. Şöyle, verilen cezanın insanı rehabilite etmesi, aynı zamanda onu caydırıcı olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada bu konuya girmeden direkt şöyle yanıt verebilirim. Trevor'ın kendisi zaten kendisinin yeterli cezayı çekmediğini düşünüyor ve bundan dolayı teslim oluyor. Çünkü vicdanı rahat değil. Çünkü bir ceza çekmemiş.
Hı.
Bunun hukuk tarafından yargılanıp hapse koyulup orada bir süre geçirmesini yeterli görmemiş. Ondan dolayı bizim Trevor yeterli acıyı çekti, ondan dolayı hapse girmesin yorumu yapmamız sağlıklı değil. Birincisi Trevor'ın kendisi zaten yeterli cezayı çekmediğini düşünüyor. Ondan dolayı bence adil.
Hı. Şey mi yani hukukta birey, suçlu olan birey kendi cezasını çektiğini düşünmüyorsa yargılanmalı ve suçu çektirilmeli midir?
Hı hı.
Böyle mi söylemek istiyorsun?
Ya adil hukuk adalete, ideal olan adalete yaklaşmayı ister sürekli olarak.
Ha, anladım.
Bu durumda Trevor'ın kendi hayatına çektiği acılar, vicdan azabı bir yana aynı şekilde toplumun da adalete yaklaşması gerekiyor.
Hı hı.
İşte toplumun adalete yaklaşması, hukukun adalete yaklaşması da Trevor'ı hem kendi vicdan azabıyla cezalandırılması artı olarak hukukun mekanizmasının çalışıp onu cezaevinde yatırmasıyla oluyor bir noktada.
Hı hı. Mesela <clears throat> geçen bir tane haberden duydum galiba. Ne deniyor ona ya? Islah edilme. Ha.
Hı hı.
Eskiden ıslah evleri vardı. İşte suçlar ıslah edilirdi. Bir daha suç işlemeyecek hale getirilirdi. Konusu çok işleniyor. Çünkü şu an öyle bir şey yok galiba. Yanlış da biliyor olabilirim. Bence Trevor yeterli acısını çekse bile ıslah edilmeli ki yani bir daha suç işleyemeyecek kıvama gelmeli. Bence ben de senin gibi düşünüyorum.
Evet, zaten cezada iki farklı kavram var.
Hı hı.
Birincisi caydırıcı olması cezanın, verilen cezaevinde yatma süresinin caydırıcı olması ve onu rehabilite etmesi, topluma faydalı, zararsız bir kişi haline getirilmesi.
Hı hı.
Bundan dolayı Trevor'ın yaşadığı kendi vicdan azabına ek olarak da Cezaevine girmesi gerekiyor açıkçası.
Tamam. Ceren, sen ne düşünüyorsun?
Yani ben Trevor'ın kendisine hani kefaretini ödetmiş olmasıyla alakalı işte orada her gün ölçülüyor, tartılıyor. Ondan sonra kilosunu yazıyor duvara. Kendisini kontrol altında tutmaya çalışıyor, gözlemlemeye çalışıyor ama bunu sanki kendisine acı çektirmek için bilerek yapıyormuş gibi değil de bilinçaltı farkında olmadan çektiği vicdan azabından dolayı ona bunu yaptırıyormuş izlenimi aldım. Çünkü bazı sahnelerde Trevor böyle aç köpek gibi hani haftalarca aç kalmış gibi ki muhtemelen öyle yemek yiyor. Hani bir yerlerden bir şeyler alıyor ve paketli olarak onları çıkartıp ağzına soka soka yiyor yani. O yüzden sanki kendisine ceza çektirmeye çalışıyormuş gibi değil de kendi içerisinde bir savaş veriyormuş ve o yüzden o savaşı sürekli kazanmaya çalıştığı için, ne olduğunu anlamaya çalıştığı için işte orada who are you sorusunun cevabını sürekli kendine sorup cevap bulmaya çalışıyor gibi. Ama biz aklının içini görmediğimiz için, filmi sadece dışarıdaki bir perspektiften gördüğümüz için bunu notlarla görüyoruz. Kendine bunu yapışkan notlarla sorduğunu ve onları koyduğunu bile hatırlamadığını görüyoruz bence. O yüzden bir kefaret ödemiş sayıldığını düşünmüyorum ve adaletin yerini bulması için belli bir ceza alması gerektiğini düşünüyorum zaten.
Hı. Hı hı. Ben <clears throat> bu soruyu şey için sordum. İşte Allah'ın sopası ya da işte Tanrı'nın adaleti, <laughs> kırbacı. <laughs> Bu tür şeyler var ya, hani acaba öyle mi düşünüyorsunuz? Zaten Allah'ından bulmuş, bir daha girmesin falan gibi mi düşünüyorsunuz diye sordum, merak ettim. Bir sonraki sorumun cevabını ilk ben vermek istiyorum. Hiç fark ettiğiniz bir psikolojik alt metin var mıydı? Benim en çok şey hoşuma gitti. Bir tane Luna Park gibi bir yere gidiyorlar. Korku tüneline biliyorlar ve korku tünelinin sonunda şey var. Sola dönersen cehenneme gidiyorsun. Sağa dönersen işte tövbeni ediyorsun. Tövbeni ediyorsun, affediliyorsun, arınıyorsun gibi bir şey var. Yol ayrımı var. Trevor bütün film boyunca sonuna kadar sol tarafı seçiyor. En son polise kendini teslim etmeye giderken sağ tarafı seçiyor. Ben bunu fark ettim ve bu en sevdiğim patern bu oldu benim motif. Çok hoşuma gitti. Sizin böyle fark ettiğiniz bir şey var mı?
Var aslında. Şöyle tam olarak psikolojik bir alt metin mi emin değilim.
Hı hı.
İşten çıkınca Trevor daha önce Ivan'la hiç karşılaşmamıştı. Arabaya girdi. Çakmağı yanmıyordu çünkü. Arabanın çakmaklığını kullanmak için bastı. Ondan sonra uyuklamaya başladı. Ama tam o sırada Ivan geldi. Ivan'ın da gelmesini şuna bağlıyorum. Kaza yapma sebebi ve çocuğu öldürme sebebi oradaki çakmaklığı kullanıp sigarasını yakmak istemesiydi. O noktada çakmaklık onun beyninde, psikolojisinde Ivan'ı getirdi ve onun uyumasını, yani huzura ermesini istemedi psikolojisi, altyapısı. Bunu fark ettim açıkçası.
Hı hı. Güzel. Bu arada filmde de şey çok var zaten. Çakmak motifi çok var. Ne zaman çakmağı yese bir şey oluyor zaten.
Hı hı.
Şey var işte, annesinin eşyaları kendi evinde aslında ama kadının evinde görüyor vesaire vesaire, çok var yani. Ceren?
Ben şeyi fark ettim. Sigarayı yakamadığı sahneler çok fazla ve yaktığında bile ağzına koyup asla içemiyor.
Hı hı.
Kahve aldığı çok fazla sahne var ama hani biz içiyormuş gibi görüyoruz ama sanki içiyormuş gibi yapıyor ama aslında içmiyor. Hani sürekli yaptığını zannettiğimiz şeyler aslında halüsinasyon gördüğü ve yapmadığı şeyler oluyor. Kendi gerçeklik algısını yıkıyor zaten. Tam olarak psikolojik bir alt metin değil ama sinematografi olarak da bence hani film sürekli yaptığı şeyleri gerçekten yaptı mı yoksa yapmadı mı diye bizi ikilemde çok güzel tutuyor bence. Zaten şeyler hani söylememe gerek bile yok. Aslında kase annesinden kalan kaseymiş. Ya da işte sürekli 1.31 30 diye saatin geri gidip geri düşme sebebi çocuğa çarptığı saatin 1.30 olmasıymış gibi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Başka bir sürü de detay var zaten.
Mesela şey de çok güzel, bara gidiyorlar Ivan'la. Şey falan diyor, ben normalde içmem bile falan diyor. O da bir suçluluk, anladın mı? Aslında alkollü bile değildi o çocuğa çarptığı zaman.
Hı hı.
Bence ya bu konularda film iyi ama totalde filme baktığım zaman yine de bana eksik geliyor.
Tüm bu ayrıntılar aslında filmi çok da yukarı taşımadığını hissediyorum. Başka filmlerde bu ayrıntıları fark edince mutlu olurdum.
Evet, aynen.
Bu filmde beni hiç mutlu etmedi yani.
Evet.
Varmış, iyi.
Aynen.
Sizce bu yönetmenden dolayı mı?
Bilmiyorum, bence şey ya, bir yerde kaybediyor seni film. Hiç hiç yukarıya taşıyan bir şey olmuyor filmi. Hep bir tempoda gidiyorsun, ha bunu görüyorsun, şunu fark ediyorsun, şu oluyor falan. Ama başka hiçbir şey yok. Çıkmalı inmeli bir şey olmuyor çok bence filmde, bilmiyorum.
Mesela Dostoyevski'nin Suç ve Cezası var. Orada ana karakterin nasıl bir psikolojik ikilemde olduğunu fark ediyoruz. Ama bu filmde çok fazla ikilem içerisinde değil. Bilmiyor. Olayı bilmiyor. Vicdani boyutunu düşünmüyor. Vicdanı onun yerine kendisi düşünüyor. Ondan dolayı biz filmi izlerken zaten çocuğu öldürdüğünü hiç bilmiyoruz. Çocuğu öldürdüğünü bilsek bile bize film çocuğu öldürüp kaçmasının haklı mı ya da haksız mı ya da suçluluk çekmesinin haklı mı haksız mı olduğuna dair bir ikilem yaratmıyor.
Hı
Bundan dolayı filmin temasının aslında çocuğu öldürenin kendisi olması ve ondan dolayı uykusuzluk çekmesi, bu temayı seçmek biraz hatalı bence. Bu filmin yapısına çok uyan bir tema değil.
hı hı.
Mesela örnek veriyorum, kayıp bir kız çocuğu olsa, işte ölen biri olsa ona böyle bir O temaya böyle bir gerilim ekleyip rahatsızlık verip devamında bir plot twist yapılabilir. Ama o temayla bu tema aynı değil. Bu daha çok psikolojik bir film ve bunu yapmaması gerekiyordu bence. Yönetmen buna kalkışarak bir hata yaptı.
Ben şey diyebilir miyim? Mesela Stevie var. Sürekli Stevie'ye gidiyor. Ve orada aralarında çok bence anlamlı diyaloglar da geçiyor. Hani birebir hatırlayamam muhtemelen ama hani ben şeyi bekledim. Orada şey tekrarlanıyor. Biraz daha kilo verseydim var olmazdın. Kadın da bunu söylüyor. Stevie de bunu söylüyor. Kadından kastım çocuğun annesi, yani havaalanına gidip kahve içtiği yerdeki halüsinasyon gördüğü kadın. O da bunu söylüyor. Stevie de aynısını söylüyor. Ve hani biraz şey gibi düşündüm ben başta. Dasein'in kitaplarını okuduysanız bilirsiniz. Orada kadınların duygusal ilişkilerinde anaç yaklaşıma sahip olup acıdıkları erkeklere karşı bir annesel bağ kurup ilişkilerini bunun üzerinden işte acıdıkları adama bakım sunarak, onlara bir ilgi sunarak ilişki kurmaları işlenir. Ve ben Steve ana karakterle Trevor'la bu şekilde bir bağ kuracağımızı bekledim başta. Ve filmde eksik kaldığını düşündüğüm kısımlardan bir tanesi de bu. Christian Bale oynuyor. Çok güzel bir oyunculuk var. Hani belki film buna hiç ihtiyaç duymamış olabilir. Filmi beğenen insanlar böyle bir şeyin gereğini hiç görmemiş bile olabilir ama biz ana karakterle biraz daha bağ kurabilirdik bence. Yeterince bağ kurabileceğimiz bir şey görmüyoruz. Çok hayali, hani gerçeklik algımızı sarsmak istiyor ve sarsıyor da ama biraz daha empati kurabileceğimiz, işte bu Stevie ile olan ilişkisiyle olabilir ya da başka bir sahneyle olabilir. Mesela şey sahnesinde bunu başarmaya çalıştığını düşündüm başta. Luna Park'ta öldürdüğü çocuğun annesiyle beraber halüsinasyon görerek gün geçirdiği sahnede. Orada da sanki bağ kurmaya çalıştığımızı düşündüm. Ama sonra o sahnenin tamamen kendi çocukluğuna bir gönderme olduğunu ve böyle bir şey olmadığını fark ettim izlerken. Bence bu konuda bir eksik var. Ama bencesi bu.
Ben de katılıyorum sana tamamıyla. Abi baş karakterle, ana karakterle empati yapamıyorsak ya da kendimizi onun yerine koyamıyorsak veya çocuğu öldürenin, kazara öldürenin kendimiz olduğunu düşünemiyorsak zaten ana karakterle bir ilişkimiz olamıyor.
Şöyle yani filmler <clears throat> empati üzerine değil bazen aşırı nefret üzerine de kuruludur. Bir tane karakter olur, acayip nefret edersin. O nefretin seni karaktere bağlar. Ama Trevor o kadar nötr bir karakter ki ne nefret ediyorsun ne çok seviyorsun.
Gri bir karakter.
Aynen film gibi gri bir karakter aslında. Bilmiyorum. Film ortalamaydı benim için zaten.
Geçen gün bu toplantıyı yapmadan önce bir tane arkadaşım Eskişehir'den gelmişti. Geldikleri zaman da şey dedim, işte bu hafta İMÜ Sinema Kulübü'nde Makinist'i İMÜ Sinema Kulübü'nde Makinist'i izleyeceğiz dedim. İzlememelerine rağmen hemen şey oldu. Aa, Christian Bale'in kilo verdiği film değil mi falan oldu. Bence film acayip bunun üzerinden reklam yapıp para kazanan bir film. Çünkü 2000'leri düşündüğünüz zaman işte Fight Club var, Sixth Sense var, işte başka ne var?
Memento.
Memento var. Yani bunların arasında çok çabuk bence kaybolabilecek bir hikaye. Ama Christian Bale'in zayıflayıp sonra Batman için Christopher Nolan'ın Batman için tekrar daha fazla kilo alması çok büyük olay yaratmış o dönem için.
Bence zaten yaratması da doğal.
<laughs> Haklısın.
Çok ciddi bir emek var ortada.
Evet evet.
Ben olsam yapmazdım. Bir de Christian Bale'sin yani, anladın mı?
Ben de yapmazdım.
Bu filme ihtiyacın yok ama bunu bir rekabet olarak ya da bir yarışma olarak görüyor.
Çok tutkulu mu derim, hırslı mı derim.
Ya bence biraz yani oyunculuğundan insanların aklına giremeyeceğim. Bari böyle çok
Ama oyunculuğu da çok iyi.
<laughs>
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 yani bilmiyorum.
Anlıyorum.
Bir de şey çok komik. Yani haftalarca, aylarca sigara, kahve, elma ve sardalya ile beslenip sonra hayvan gibi kas yapıp Batman'i oynamak çok acayip bir şey.
Ve kalp hastalığı olması.
Ve kalp hastalığı oluyor sonra.
Ben çözdüm abi. Filmin tüm parasını Christian Bale'e vermişler. Zaten mekan da az filmde.
<laughs> Hı hı.
Bayağı hiçbir yere para harcamamışlar. Luna Park'a da bedava girmişler.
Sigortasını ödemişler değil mi şeyin?
<laughs> Aynen.
Abi şey diyorlar, Christian Bale o kadar kilo vermek için Türkiye'de asgari ücretle çalışmış diyorlar.
<laughs> Ya, ya kapatacağız, yapma ya. İyi güzel. Peki. <clears throat> Arkadaşlar, gerilimden ziyade bence hepimiz hemfikiriz ki psikolojik bir filmdi. Psikoloji...
Ama bence gerilim de vardı. Çünkü mesela Makinist ya filmin adı.
Tren yok.
Ve
<laughs> Filmde tren yok.
<laughs> hayır. Ama iki tane adamın kolu sıkışıyor ve iki tane çok gergin sahne var.
Hı.
Bence korku tüneline girdikleri sahnede çocuğun sara hastalığı geçirmesi çok gerici bir şeydi. Ben çok gerildim.
Ya.
Ve bence Stevie ile olan sahnelerinde Stevie'ye bir anda bağırmaya başlaması beni aşırı gerdi. Muhtemelen kadına şiddet muhabbeti. Ama yani psikolojik bir film olduğunu, daha ağırlıkta psikolojiyi işlediğini kabul ediyorum. Biraz ucundan da gerilim var.
Ya neden biliyor musun? Geçen yıl şeyi falan da izledik. Memories of Murder'ı izledik. Ben Cure'u izledim. İşte I Saw the Devil'ı izledim. Bunlar gerçi hep Asya psikoloji korku filmleri fark ettiyseniz. O korku filmleri gerçekten sizi ekrana çok bağlı tutan filmler.
Black Swan falan.
Ben bu film de böyle olur dedim. Böyle olmadığı için de biraz hayal kırıklığından dolayı hani böyle hissediyorum büyük bir ihtimal.
Abi bence o buzdolabına adam asmaca motifi vardı ya.
Hmm. Hmm.
Onu çok ciddi bir gerilimle süsleyebilirdi ama yapmadı.
Evet.
Film bunu yapmadı bence.
Ya özellikle sanki o sahneleri daha böyle nasıl diyeyim germesin diye uğraşmışlar gibi.
Evet.
Çünkü biz en başından orada killer yazdığını tahmin edebiliyoruz. Ve hani orada bir çaba var. Adam işte Mother mı yazıyor, Miller mı yazıyor, Tucker mı yazıyor diye sürekli bir git gel yaşıyor. Ama o kadar hani gerilimi düşük bir git gel <laughs> yaşıyor ki.
Bir de biz Miller mesela yazarken, yani Mother yazarken biz aklımızdan geçiyor ki Mother'la Miller'la alakası yok yani.
Ne alaka?
Bence burada böyle kesmek istiyorum. Miller konusu çok güzeldi. Çünkü yani ben... Hey hey hey.
Hey hey hey.
<laughs> Hey hey hey.
Dinleyin.
Miller konusu çok güzeldi. Çünkü Miller bence onu gerçekten affediyor. Yani diyor ki iş kazaları olur abi falan yapıyor. Ama Trevor o kadar kendini affedemiyor ki evine kapısına dayanıyor. Adama şey diyor, hayır beni affetmedin, affetmediğini söyle falan diye sıkıştırıyor adamı. Bence Miller konusu iyi işlenmişti ama Mother çok saçmaydı bence, bilmiyorum.
Ama Miller'ın evine girip bunu yaptığını düşündün mü mesela filmin o sekansında?
Evet bence onlar gerçekti.
Çünkü orada başında Ivan'ı görüyor ya.
Nasıl yani?
Sonra kırmızı arabayı kovalamaya başlıyor. Ben Ivan'ı gördüğü sahnelerden itibaren gerçeklik algısının kırıldığını düşünüyorum. Onun dışındaki sahnelerde gerçeklik algısı bence aynı. Yani gerçek hayat. Sahte değil.
Hatta bence de yani sadece ben Ivan aslında yok hayali. Bar sahneleri falan da gerçek. Çünkü barmen çok tuhaf bakıyor orada Trevor'a.
Hı hı. Evet evet.
Yanında kimse yok aslında ama o Ivan'ı görüyor.
Hı hı.
Hatta havalimanına gittiği sahnelerde kadın sonradan başka bir kadın oluyor ve şey diyor hani sen haftalardır buraya geliyorsun sadece kahve sipariş edip dümdüz bakıyorsun.
Hmm,
Hiç de bir şey yapmıyorsun.
dilsiz olduğunu düşündüm falan diyor.
Kahveni de içmiyorsun. Sen başka mı düşünüyordun Emir?
Ben de öyle düşünüyorum.
E niye şaşırdın?
Hayır, şaşırdığım şey şuydu.
Hı.
Miller'ın
Evine gittiysen.
evine gittiği sahne, o sahne gerçekti değil mi? Problem yok orada.
Hı hı. Evet.
Ben diyorum ki Miller'ın ana karakterin evine girip not bırakma ihtimaline ben hiç inanmadım.
Ha tamam,
Ha,
Ondan dolayı
okey.
tamam.
dedim ki yani hiç de Miller'ı yapmış olacağı ihtimali geçmedi.
Ama şey, Trevor'ın düşüncesi şey, makinayı onlardan biri çalıştırdı ya.
Aha.
Ama haklısın.
Ama makine de çalışmıyor ki.
Nasıl?
Makine gerçekte çalışmıyor. Trevor'ın elinin, evet,
Öyle mi?
Sence öyle mi?
Trevor'ın elinin girdiği şeyde makine çalışmıyor. Diyor ki sen gene halüsinasyon mu görüyorsun diyorlar Trevor'a.
Nasıl ya? Ben yanlış izlemişim.
Ama orada adamlar durdurmuyor mu makineyi?
Evet. Hatta arasına şey İngiliz anahtarı sokuyor, duruyor.
Hey hey hey.
Ama sonrasında hiç şey demiyorlar bak, biz seni
Kafam karıştı.
Hey.
kurtardık falan da demiyorlar. Biz seni kurtardık diyoruz.
Hayır diyorlar.
Diyorlar.
Evet yahu. <laughs> Arkadaşlar.
Abi Mandela etkisi gerçekten, biri bir şey der ve herkes inanmaya başlar.
Aa. O zaman son olarak da acaba filmin sonunu önceden tahmin edebildiniz mi? Yani bu adam manyak biraz falan dediniz mi? Yoksa filmin sonu sizi gerçekten şaşırttı mı? Ve başka bir son olsaydı film daha çarpıcı olur muydu?
Abi ilk karede zaten filmin ilk karesinde biz anlıyoruz ki birini öldürmüş bu. Atmaya gidiyor. Ama öldürmüş bir soru işareti orası tabii.
Hı.
Ondan sonra o işte adam asmaca oyununda falan Er vardı, son iki harf.
Hı hı.
Killer olduğunu anladık zaten. Ölen birisi var. Abi zaten adamın halüsinasyon gördüğü bize net bir şekilde yediriliyor.
Hı hı.
Onu birazcık da yedirmese bize, biz anlasak daha iyi olabilirmiş film. Filmin böyle bir aynen filmin böyle bir şeyi yok.
Gerçek mi yalan mı?
Arzusu yok herhalde. Orasını anlayamadım. Ben şaşırmadım. Sonucunda çocuk olduğunu düşünmüyordum. Araba kazası olduğunu önceden düşünmedim bu arada.
Evet. Hı hı.
O enteresan oldu benim için. Çok da iyi bir final değildi açıkçası. Beğenmedim. Daha iyi finaller olduğunu görmüştüm. Bu filmi de başka bir yönetmene verseydik çok çok daha iyi bir final yapardı. Ya da çok farklı bir şekilde işleyebilirdi.
Hı hı.
Bence bu film yönetmenin en kötü işlerinden biri.
Oo, o kadar.
Açık.
Başka filmi izledin mi?
Evet, diğer iki filmini de izledim.
Ha evet. Ben izlememiştim o yüzden soruyorum.
Kötüydü baya.
Yani ben beğendim sonunu.
Hı hı.
Ama ben şöyle düşündüm. Çünkü sonunu tahmin eden çok fazla da insan vardı. Çok şaşıran insanlar da var tabii. Onlara da şey yapmıyorum yani, sonuçta filme kendini kaptırarak izleyebiliyorsa zaten bu filmlerden aldığı keyfi gösterir bir insanın. Filmin sonunu birebir tahmin ettim diyemem. Ama o kadınla alakalı bir şey çıkacağını, yani gerçekte ölen çocuğun annesi olan kadınla arasında bir şey çıkacağını ve onu öldürmüş olabileceğini düşündüm. Şey halıyı açtığında içinden bir ara şey çıkıyor. İş arkadaşı olan adamın adı Reynold mıydı? O çıkıyor galiba. Hani onu gerçekten öldürdüğünü de düşünmedim aslında. Sonra arabayla çocuğa çarptığını ve o yüzden psikolojik olarak vicdan azabı çektiği için işte kefaret teması, o bu, o yüzden hafızasını kaybetmiş, bilinçaltıyla savaş içindeymiş, kendi iyilik kötülük algısıyla savaşıyormuş, kendisini teslim etmek istiyormuş falan. Bunlar iyi güzel hoş da ben şey olmasını daha çok tercih ederdim. Yani filmin sonunda çocuğa çarpıyor ve kendisini teslim ediyor. Bunun ne olduğunu, ne yaptığını hatırladıktan sonra. Ve bir anda huzura kavuşuyor, uykuya dalacak oluyor. Sonra biz eğer o çocuğa çarptığı sahnenin de gerçek olmadığını öğrenseydik inanılmaz bir gerilim oluşurdu bence. Ve tekrar uyuyamayıp bir anda uyansaydı ve film öyle bitseydi ve yoruma açık olsaydı, biraz daha her şey böyle önümüze gümüş tabakla sunulmayıp da bizim anlamaya çalışacağımız şekilde verilseydi çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Çünkü bence gerilim açısından eksik kalıyor.
Evet, <clears throat> bence haklısın. Ben bir yerde şeye çok ikna olmuşum. Gerçekten komplo teorisi. Çünkü hayatındaki kadınlar hem havalimanındaki çocuğun annesi olan kadın hem de Stevie dediğimiz hayat kadını durmadan telefonlarda konuşuyorlar ve hep şey oluyor. Ya Trevor'dan uzaklaşıyorlar ya da şu an işte müsait değilim konuşamam falan diyorlar. Keşke, keşke bir gerçekten komplo teorisi gerçek olsaydı. Adamla bir alıp veremediği olsaydı bir şeyin, yani bir kuruluşun falan ve adamı böyle zihin oyunlarıyla delirtmeye çalışsalar çok güzel olurdu bence, bilmiyorum.
Ama abi yaptığınız şeyler tam olarak filmi baştan tekrar çekmek yani.
Ya evet evet.
Evet.
Yönetmen bence çok ağır bir taşın altına girmiş ve hiçbir şey halledemeden çıkmış. En makul seçenek de buymuş, oraya bağlamış.
Ve aynen altından çıkamadığı için de Ceren'in dediği gibi her şey göze göze verilmiş.
Aynen.
Yani işte o beyazlar içinde olması, arabayla tünelin sonunu görmesi falan çok göze parmaktı bence.
2005 yılında izleseydim, 2004 işte ben bir yıl sonra izleseydim
<laughs> Evet.
<laughs> izleseydim beğenirdim. Gene beğendim. Okey. Ama 10 üzerinden 5 vereceğim bir film. Daha fazlasını hak etmiyor.
Haklısın, ben de öyle düşünüyorum. 5-5,5 arası diyorum bu film için.
Biz de 5 üzerinden 3 verdik. 3 3.
Yani
Ben aynen şeyde Letterboxd'da öyle verdim ben de.
Hı hı.
O zaman bununla birlikte bir noktayı koyalım. Bu haftanın podcast'inden bu kadar arkadaşlar. 2004 yapım Makinist'i konuştuk. Eğer geldiyseniz teşekkür ederiz. Buraya kadar dinlediyseniz yine teşekkür ederim.
Emir Talpeto.
Ceren Kaplan.
Teşekkür ederim geldikleri ve zaman ayırdıkları için. Gelecek
Rica ederim.
Ne demek?
hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.